Bunları bir yerde yayın, yayınlayacak mısın Mustafa? Ee, bu arada Sanayi Gazetesi'nden arkadaşlarımızı uzun yıllardır tanıyoruz. Bizi yalnız bırakmadıkları için teşekkür ediyorum kendilerine. Ya niye Sanayi Gazetesi diyoruz ya? iki bin yedi iki bin sekizlerde ya bu bölgede O S B'lerle ilgili doğru dürüst haber yapan gazete yoktu memlekette. Ee, Şenol Bey diye biri çıktı, bir sanayi gazetesi kurdu. O zamandan beri tanışıyoruz. O zamandan bu zamana organize sanayi bölgeleri, Türkiye'nin sanayi sektörüyle ilgili bütün haberlerin dijital arşivleri şu anda herkesin erişimine açık vaziyette. Açıp oradan görüp okuyabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir bilgiye ihtiyacınız vardır. Atıyorum İzmir'deki Menemen bir O S B'nin bir yerinde bir şeye ihtiyacınız var. Bir olay oldu. Muhtemelen Sanayi Gazetesi onu arşivlerindedir. Oradan bulabilirsiniz. Sanayi Gazetesi sağ olsunlar.
Can Bey merhaba. Bugün sizler de Endüstriyel Ticari ve Gayrimenkul Kulübü'nün toplantı programına katıldınız.
Merhabalar. Evet.
Hatta sunum yaptınız.
Evet.
Aynı zamanda Global Karma O S B Müdürü olarak katıldınız.
Evet.
Bu toplantının amacından bahsedebilir misiniz?
E, ticari ve endüstriyel gayrimenkul alanında e, danışmanlık yapan, e, alım, satım, ticaret, devir gibi e, işlemlerin O S B'lerde nasıl yapıldığına ilişkin bir talebi oldu e, dernekteki arkadaşların. Dolayısıyla O S B'lerdeki beş Eylül iki bin yirmi dört sonrası ve şu andaki uygulamalarda E, hangi konulara dikkat edilmeli? Yatırım yapılırken O S B'lerdeki gayrimenkullerin mülkiyet işlemlerinin nasıl olması gerektiği konusunda dilimizin döndüğünce bir sunum yapmaya çalıştık. Evet.
Peki O S B ve gayrimenkul sektörü e, neden birbiri için bu kadar önemli?
Çünkü organize sanayi bölgeleri esasında özünde bir araziden oluşuyor. Hı hı. Ve arazi dediğimiz şey gayrimenkulün ana gövdesini e, oluşturuyor. Dolayısıyla her ne kadar e, organize sanayi bölge müdürlükleri bu işin e, kısmen içerisinde, belli bir noktaya kadar içerisinde e, olmalarına rağmen bunun dışında da bir takım e, yatırımcının, sanayicinin ya da orada kiralama e, talebi olan e, fabrikatörlerin e, ve sanayicilerin e, danışmanlara ihtiyacı olabiliyor tabii ki. E, bu süreçler zaten biliyorsunuz ülkemizde e, taşınmaz ticareti hı hı. hakkında e, yönetmelik kapsamında veriliyor. Biz elimizden geldiği kadar burada vurguladığımız konular mümkün olduğunca doğru, güvenilir bilgiler ne kadar e, şeffaf bir şekilde yayınlanırsa e, o kadar çok e, işlerin doğru olduğu konusuna vurgu yapmak istedik. E, organize sanayi bölgesi tabii ki bir alan olması dolayısıyla gayrimenkulün tam da merkezindedir. O nedenle gayrimenkulle ilişkisi mutlaka vardır. Hem alım satım, hem tesis yönetimi, hem bunun pazarlaması, geliştirilmesi, genişlemesi, aslında bütün konular gayrimenkul ve bunun alt kırılımını oluşturmaktadır.
Peki siz bugün e, O S B Bölge Müdürü olarak katılım sağladınız. Bu toplantılarınız devam edecek mi?
E, tabii ara ara bu tür e, toplantılara gerek e, katılımcı olarak gerekse panelist olarak katılıyorum. Yani sektöre yön verirken tabii ki buradaki sunumda da bugün birçok kıymetli geri bildirimler aldım. E, bunları da analiz edeceğim kendi e, yorumlarımla beraber. Dolayısıyla e, önümüzdeki dönemlerde yapılacak belki bir mevzuat güncellemelerinde bu veriler saha verileri olduğu için çok kıymetli. Yani o geri bildirimleri almak lazım. Ne gibi iletişim kopuklukları var? E, hangi alanlarda sorunlar var? E, bunların e, çözülmesi, çözüme kavuşturulması yani ülkenin e, üretim bölgeleri için önemli olduğunu düşünüyorum. E, o nedenle e, devam edecektir mutlaka.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.